Efendim beraberliğimize devam ediyoruz. Saatlerimiz yirmi üç on sekizi gösterirken çok kıymetli bir konuğum var. Doktor Anıl Çağlar Erkan hocamız bizlerle beraber, uluslararası ilişkiler uzmanı kendisi. Hocam iyi geceler diliyorum, yayına hoş geldiniz.
İyi geceler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hocam ben hızlıca geçtiğimiz günlerde Türkiye-Irak arasında gerçekleşen birçok anlaşma vardı. Hem iki ülkenin bundan sonraki süreçte yapacağı anlaşmalar, yaptığı anlaşmalar üzerinden ilişkilerine değinmek istiyorum sizinle. Bir de yine bütün dünyanın konuştuğu aslında Türkiye-Irak yakınlaşması noktasında Cumhurbaşkanı'nın ziyaretiyle de gündeme gelmişti. Buradaki Kalkınma Yolu projesi Türkiye'ye ne gibi katkılar sağlayacak? Buradan başlayalım isterim ben. Buyurun.
Türkiye-Irak ilişkileri zaten tarihsel süreçten beri ortak kültürün, ortak değerlerin uzun bir süre paylaşıldığı bir komşudan bahsediyoruz ki üç yüz kilometreden fazla bir ortak sınırımız var.
Hı hı.
Bununla birlikte zaman zaman ilişkilerde inişler çıkışlar olduğunu biliyoruz. Özellikle en son yaşanan işte e, Irak'a müdahaleyle, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesiyle beraber ilişkilerde bir inişler çıkışlar yaşanmıştı. Fakat özellikle Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında artık bu düzenin yürüyemeyeceğini ve daha ortak işbirliği, bölgesel işbirliğinin güçlendirilmesiyle hareket edilmesi gerektiğini taraflar farkına vardılar. Ve çok önemli sorunlar vardı. Evet, son görüşmede yirmi altı anlaşma imzalandı. Fakat asıl önemli olan konu sizin de belirttiğiniz gibi Kalkınma Yolu projesiydi. Fakat bunun öncüleri zaten vardı ki son sekiz ayda e, tarafların her, hemen hemen her ay bir araya geldikleri ve çeşitli konularda istişarelerde bulundukları biliniyor. Ve buradaki asıl gelinen noktadaki bir diğer önemli nokta da artık bir sorunun göz ardı edilmesi ya da bir sorunun halı altına süpürülmesi değil de tüm sorunların masaya yatırılması ve nasıl bir ilerleme, nasıl bir yol haritası izlenecek bunun farkına varılması ve buradaki beraberlik, ilerleyiş nasıl olacak bunun kararlaştırılmasıydı. Ki bu konuda da A'dan Z'ye tüm konular konuşuldu, tüm konular görüşüldü ki en önemli engellerden birisi terör problemi, terör sorunu olarak bakılıyordu ve su sorunu olarak bakılıyordu. Fakat öyle ki eldeki veriler bunların dahil giderildiği, bunların daha giderilebileceği yönünde adımlar atıldığını bize gösterdi ki P K K'nın terör örgütü olarak tanımlanması, ayrıyeten Irak Anayasası'nda yedinci maddesinde yer alan kendi ülkesindeki unsurların başka devletlere saldırmasının önüne geçilmesiyle ilgili mekanizmaların artık devreye gireceğini ve artık kendi ülkesinden özellikle Türkiye olarak da deklare edildi. Türkiye'ye hiçbir şekilde bir saldırı olmayacağı işin içerisinde konmaya başlamıştı. Ve bununla birlikte geldiğimiz noktada Kalkınma Yolu Projesi, Refah Yolu Projesi olarak, Yeni İpek Yolu Projesi olarak işin içerisine çıkıyor. Ki bu son derece küresel ölçekli bir proje. Aslında bir bölgesel işbirliği olarak bakılıyor. Fakat bölgesel işbirliğinin çok ötesinde bir anlam taşıyor.
A'dan Z'ye buradaki artık bir refah koridorunun açılması, bununla birlikte diğer koridorların birbiri içerisindeki rekabet içerisinde olan koridorlar vardı. Bunlara aslında eklemlenebileceğini, alternatif olabileceğini ve bunlarla bir yarış içerisinde olmayan bir koridor olarak işin içerisine girmeye başlamıştı.
Hı hı.
Ve Türkiye ile Irak beraber ilk baş, ilk aşamada beraber yola çıktılar ve gelinen noktada e, dörtlü bir mutabakat, e, mutabakata varıldı. Ve bu Türkiye açısından baktığımızda dediğimiz gibi çok fazla getirisi olan bir durum. Ki en basitinden e, ticaret yolunun ortaya çıkması, işte oradaki terör unsurlarını, çünkü bu nakil güzergahlarında, taşımacılık güzergahlarında en önemli şeylerden birisi oranın güvenliğinin sağlanmasıydı.
Tabii ki, evet. Ama buna rağmen gerçekleşen bir durum söz konusu olduğu için e, biraz da e, diğer ülkelerin bakış açısı bu noktada Türkiye üzerine.
Ve bu güvenlik,
Hani zaten Türkiye'nin her platformda terörle mücadelesi e, kararlı bir şekilde devam ediyor. Her yerde bunu söylüyor e, ve kendisine de bu mücadeleye destek vermesi için birçok ülkeyle de görüştü. Yalnız kaldı ama sonuçta bu mücadeleyi sürdürdü. Lafınızı balla kesmiş olayım ben e, ama burada önemli olan bir diğer noktada az önce sizin belirttiğiniz gibi o lojistiğin, o nakliyenin geçtiği güzergah ve yol, yol haritası noktasında teröre rağmen bunun gerçekleşmesi, terörü bitirdiğinin mesajını vermesi, Irak hükümetinin terörü, daha doğrusu P K K'yı artık istemediğini, ondan rahatsız olduğunu belirtmesi, yüksek bir sesle bunu söylemesi ki kaldı ki anlaşmalarda da bu sabit. Buyurun hocam, bunu ben bir not olarak bir kez daha hatırlatmış olmak istedim.
çünkü terör Irak hükümetini o kadar büyük zararlara uğrattı ki en, en temelde baktığımızda e, enerji kaynakları bakımından petrol, dünyanın önde gelen petrol üreticilerinden bir e, ülkeden bahsediyoruz, bir ekonomiden bahsediyoruz.
Tabii.
Günlük üç nokta üç milyar milyon metreküplük bir üretimi artık Batı pazarına, yani Avrupa pazarına aktaramaz duruma gelmişti. Bunun en önemli başlıca nedenleri biliyoruz ki DAEŞ'in boru hatlarına yapmış olduğu saldırı. Sadece DAEŞ değil, birçok terör örgütü bu konuda işin içerisine giriyordu.
Tamam.
Ayrıyetten içerideki, ülke içerisindeki o ayrılıkçı grupların, işte o e, merkezi hükümetin gücünü kaybetmesi, ülke genelindeki egemenliğini kaybetmesiyle birlikte e, öyle ki Irak petrolü artık kara borsadan satılır hale gelmişti ki bu, bu noktada da biliyoruz çok fazla e, soru işaretleri de işin içerisine giriyordu ki önemli ülkelere karşı bu önemli ölçüde gelirlerden vazgeçmek zorunda kalıyordu. E, bu vazgeçilen gelirler baktığınızda beş milyar dolar, altı milyar dolarlık bir rakamlara tekabül ediyor ki Kalkınma Yolu projesinin bütçesinin on yedi milyar e, dolarlık bir e, gereklilik, yani e, finansman gerekliliği olduğunu düşündüğümüzde bu rakamlar da çok büyük rakamlara ulaşıyor. Bu doğrultuda kazan kazan anlayışına değinmek gerekiyor. Artık evet bu e, hali hazırdaki durumun anlaşmazlığı hiçbir şekilde ileriye gidemeyeceği ve bununla birlikte artık ortaklaşa sorunları masaya yatırarak ortaklaşa kazan kazan anlayışı prensibinde çözümler üretebilmesi e, noktasında taraflar zaten bir araya gelmeye başladı ve ciddi noktada ilerlemeler işin içerisine giriyor. Ki bu, e, bu durumda hani projenin diğerleri gibi e, daha benzerlerinin e, gibi ilerleyemeyeceği düşünürken bunu e, Kalkınma Yolu projesi için geçerli olmadığının altını çizmek gerekiyor. Çünkü hem e, tarafların niyetleri hem de e, zaten gerekli olan bir takım altyapının varoluşu, ayrıyetten dediğimiz gibi bir diğer projeyi o e, İpek Yolu, e, Kuşak Yol projesi olsun, I M E C olsun, bunlara rakip değil, alternatif olma bağlamında çok önemli fırsatlar olması dolayısıyla da ilerlemesinin e, yani kaçınılmaz hale gelecektir.
Evet. Anladım. Peki hocam bu noktadan hemen Türkiye'de bulunan enerji yataklarına ve kaynaklarına da sizinle beraber bakalım istiyorum ben. Ee, özellikle Gabar'da bulunan e, petrol, e, Şırnak tarafında bulunan e, petrol, e, şimdi bu rezervlerin işlenmesi, çıkardığımız petrolün e, işleniyor olması, bunun şu anda istediğimiz kadar değil ama zaman içerisinde çok daha ülke ekonomisine katkı sağlayacak nitelikte bir petrol rezervinin olduğu e, söylenebilir. Aynı zamanda Karadeniz'de e, olan gemilerimiz, Akdeniz bölgesinde olan gemilerimiz yine sismik bir tarama ve arama çalışmalarına devam ediyor. Bulunan doğalgaz yatakları ve kaynakları var. E, bunlar elbette çok meşakkatli, çok yorucu, çok e, uzun soluklu işler olabilir ama ülkenin de Türkiye'nin de geleceği noktasında bir e, artık kırılması, kırılma noktası da diyebiliriz e, bu tarz kaynakların artık faaliyete geçmesi noktasında. Şimdi e, birazcık değerlendirecek olursak işlenilen hem petrolden hem doğalgazdan e, sizin bir öngörünüz var mı? Ne kadar zaman sonra ekonomik olarak e, ülkede yine kazanç sağlanacak ve birazcık e, nefes alabilecek insanlar en azından bu noktada? Buyurun.
Ee, şu anda yüzde dokuz düzeyine bir katkısı olurken yaklaşık bir kısa vadede, yani beş ve on yıllık arasındaki bir kısa vadede bu oranın yüzde yirmiye çıkması bekleniyor. iki bin yirmi bir yılından beri e, petrolün yerli üretim bağlamındaki on milyon varili aştığını biliyoruz ki ekonomiye katkı bağlamında baktığınızda. Aynı şekilde doğalgaz keşiflerinden bahsediyoruz. Fakat burada asıl olan keşiflerin yapılması ya da e, petrolün miktarı ya da doğalgazın miktarı değil.
Hı hı.
Asıl önemli olan bu keşifleri yapabilmek, üretimi yapabilmek. İnanın ki gelişen, tek, yani çağın değişen dinamikleri artık enerji kaynaklarına sahip olmanın önemli olmadığını, bundan daha da önemlisi önemli olanın bu, e, bu faaliyetleri yürütecek, sondaj faaliyetlerini yürütecek, işte enerji faaliyetleri kapsamında know-how dediğimiz o teknik e, bilgi, teknolojik donanım, bunların daha ön plana çıktığını görüyoruz.
Bu, bunun Türkiye ekonomisine getirecekleri ve getirileri inanın ki daha fazla olacaktır. Ki bu zaten e, Afrika ülkelerine baktığımızda işte Somali'de benzerini görüyoruz Türkiye'nin, işte Libya'da benzerini görüyoruz Türkiye'nin faaliyetlerini.
Hı hı.
E, ve birçok alanda da artık enerji kaynaklarına sahip olmak değil, bu teknolojiye sahip olmak, bu teknolojiyi kullanabilmenin öneminin ön plana çıktığını karşımıza geliyor. Ki bunu nasıl örneklendirebiliriz? iki bin on dört Kırım hadisesinden sonrasında Ukrayna'nın Kırım ilhakı ile beraber Batı doğrudan doğruya Rusya'nın o enerji teknolojilerindeki, Arktik bölgesindeki enerji teknolojilerine kısıtlamalar getirdi ve sınırlamalar getirdi.
Hı hı.
Ve bununla beraber gerçekten ki Rusya'nın o enerji süper gücü olma durumu tehdit altına düşmeye başladı ve tehlikeye girmeye başladı. Ki kendi güvenlik stratejilerinde de açıkladıklarına göre iki bin otuz yılına kadar Arktik coğrafyasındaki enerji kaynaklarının yüzde yirmi beşini en azından ülke ekonomisine entegre edemedikleri sürece enerji süper gücü olma durumu tehdit altına gidiyor, gittiğine dair açıklamalar var. İşte bu bağlamda baktığımızda asıl olan petrolün ürü, e, miktarı, onun e, ekonomiye entegrasyonu değil, daha da ziyade enerji diplomasisinde size fırsat kazandırabilecek, o teknolojiyi ihraç edebilecek durumda olmanız. Ki dünyada bunun birçok örneği var.
Hı hı.
Yani baktığımızda bir Vietnam, bir Malezya, bilmediğimiz hani e, enerji konusunda pek fazla ön plana çıkmı-, çıkmayan ülkeler.
Tabii.
Fakat bu ülkeler enerji kaynaklarından bakımdan göreceli olarak yoksun olsalar da enerji teknolojileri bakımından ön plana çıkan ülkeler.
Hı hı.
Ve bu, bu noktada da işte bundan yirmi yıl öncesinde baktığınızda Türkiye'deki o ruhsat sahalarının kimlerin işletildiğine renkli renkli farklı şirketleri, uluslararası şirketleri gördük. Fakat o harita şu anda Türkiye petrollerinin rengi olan kırmızıya bulanmış durumda ve birçok alanda Marmara bölgesinden Karadeniz bölgesine ve yurt içinde birçok bölgede Türkiye petrolleri bu e, faaliyetleri yürütür hale geliyor ki dünya çapında da gelişmiş hale geliyor. Dediğimiz gibi altı milyar dolarlık bir katkıdan bahsediyoruz olabilecek en ilk aşamada. Fakat inanın ki o yerli ve milli imkanlarla yapılan sondaj faaliyetleri, o çıkarım faaliyetleri ve bu konudaki gelişmişlik düzeyinin ilerlemesi Türkiye'yi daha fazla ön plana çıkmasına neden olacak ki bu anlamda Türkiye'nin sadece petrol ve doğalgazla alakalı değil, L N G konusunda da önemli atılımları var. Yenilenebilir enerji konusunda da önemli atılımları var. Fakat bunlardan en önemli olanın ki bir enerji dönüşüm sürecinde olduğumuzu, bir geçiş sürecinde olduğumuzu göz önüne alırsak yenilenebilir enerji sistemlerine, yapı düzenine doğru Türkiye'nin nadir toprak elementleri ve kritik mineraller bakımından da önemli atılımları var. Şu anda Türkiye biliyoruz ki dünyanın ikinci büyük rezervlerine sahip duruma, konuma yükselmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu bağlamda Türkiye'nin artık o enerji ticaretini bir kenara bırakıp enerji diplomasisi bağlamında ilerlemeler kat ettiğini görüyoruz.
Hı.
Aynı benzer olayı zaten Irak'taki Kalkınma Yolu projesiyle de biliyoruz. Kalkınma Yolu projesiyle birlikte biliyoruz ki Irak-Türkiye ham petrol boru hattı da devreye girmesi söz konusu.
Tabii.
Bu noktada e, ekonomiye daha fazla can verecek olan bu teknik alandaki ilerlemeler olacağını söyleyebiliriz.
Evet, evet. Peki. Peki hocam, çok teşekkür ederim katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için. Yeniden görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum, iyi geceler.
Teşekkürler hocam, sağ olun. Doktor Anıl Çağlar Erkan bizlerle beraberdi sevgili seyirciler. E, Türkiye enerji kaynaklarını, kazanımlarını e, uzun vadede konuştuk.